Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube üzerinden kazanılan parayı nasıl çekeceğimizi kısa bir şekilde anlatacağız. Bununla ilgili binlerce milyonlarca video var arkadaşlar. Para peşindeler. Boş boş gereksiz yorumlar yapıyorlar videoyu uzatmak için arkadaşlar. Bizim derdimiz para değil. Biz tamamen millet faydalansın, bir faydamız dokunsun diye bu videoları çekiyoruz. İzledikten sonra abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. YouTube gitgide katı kurallar koymaya başladı. Bunun sebebi ise herkes video yükleyip bir şeyler kazanma peşinde olduğundan dolayı bazı hileli şeyleri de engellemek için bazı kotalar koydu. Kota dediğimiz şunlar arkadaşlar. bin abone dört bin saat olması gerekiyor para çekebilmemiz için, sistemin aktif hale gelmesi için. Size bugün AdSense hakkında biraz bilgi vereceğiz. Evet arkadaşlar, şu an kendi ana ekranımızda olduğunuzu farz edelim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz, şurada videolarım var arkadaşlar. Videolarımı tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, kanal içeriğine e, girmiş bulunmaktayız gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte içeriği dediğimiz yüklediğimiz video e, bölümü karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, şurayı da hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. En altta görüyorsunuz arkadaşlar içerik, oynatma listeleri vesaire filan filan arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Para e, kazanma e, butonunu tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, biz e, şunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin abone gerekiyor, dört bin saat gerekiyor arkadaşlar. E, şu an beş abonemiz var. E, siz de destek olursanız e, inşallah hep beraber e, bir şeyler yapacağız arkadaşlar. E, dediğim gibi e, şu an abone sayımız e, bini geçmediği için e, ve dört bin saate ulaşamadığımız için arkadaşlar e, buton aktif değil, AdSense e, kısmı aktif değil. E, bin abone ve dört bin saat olduğu zaman e, gerekli adımlar karşınıza çıkacaktır. E, o şekilde adımları izleyerek e, AdSense'yi aktif ediyorsunuz ve paranızı oradan çekmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. E, abone olursanız seviniriz. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.